Oğuzkan.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün 6 yaşına girdin. Mutlu musun?
Evet.
Büyüdüğünü hissediyor musun? Küçük müsün hala?
Hala 5 yaşındayım gibi hissediyorum.
Ha, değişen bir şey olmadı mı? Değişen bir şey olmadı mı yani?
Baba. Hiç farkında değilim valla.
Bence boyun uzadı. 5 yaşından 6 yaşına.
Geçtim ama hiç farkında değilim.
Ya çabuk mu geçti zaman?
Bilmem.
<laughs>
Hiç anlayamıyorum bile.
Evet, geliyorum.
Peki bakalım şimdi pastanı.
Doğdun Oğuzkan.
İyi ki doğdun Oğuzkan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu
İyi ki doğdun sevgili oğlum.
Wow. Dur bakalım anneciğim Metehan.
Aa ben.
Hadi kalk üfle o zaman.
Işığı yakar mısın? Bir dakika Oğuzkan.
Göremiyorum.
O kadar da alıştırma yapmıştık.
Bir daha yakalım.
Tamam, hadi yakarız.
Ama basın acıyor.
Çok, çok, çok üfledin değil mi?
Nerede bu?
Oğuzkan. Oğuzkan. İyi ki doğdun annem. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Siz benim göz bebeğimsiniz ikiniz de. İyi ki doğdun bir tanem.